Saygıdeğer izleyicilerimiz, bizleri Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya ve Avrupa ülkelerinden izleyen tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de ben okuduğumda şaşırdığım bir olayı anlatacağım. Az önce saymış olduğum ülkelerde, kıtalarda yaşayan vatandaşlarımız bu olaya ne diyecek? Bu olayla ilgili neler düşünüyor çok merak ediyorum. Şimdi bakın. Bildiğiniz üzere gerçekten ülkemizde, ana vatanımızda ekonomik olarak sıkıntılı bir dönem var. Euro on lirayı geçti, dolar dokuz lira, altın beş yüzü geçti vesaire. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu ekonomik verileri gördüğünde elbette ki Türkiye'deki işlerin rayında gitmediğini düşünüyor. Bunda bir problem yok. Yine ben bu ekrandan defalarca anlattım. Türkiye'deki ekonomik durumu sizlerle beraber yorumladık. Ne dedik? Emekli geçinemiyor, işçilerimiz sıkıntı içerisinde, almış oldukları maaşlar yetmiyor dedik. Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaştım. Ülkemizde bekarlar için asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira dedik. Bu parayla geçinebilmeleri mümkün değil dedik. Son bir yıl içerisinde özellikle gıda ürünlerinin en az yüzde yirmi yüzde otuz arttığını, zamlandığını ifade ettik. Resmi rakamlara göre en az on beş milyon işsiz var dedik. on beş milyon değil mi? Ana vatanımızda. Şimdi ekrana bir haber getireceğim. Getirelim arkadaşlar. Haberin başlığı şu. iPhone on üç ailesinin Türkiye'deki stokları eridi. Devam ediyorum okumaya. Apple'ın geçtiğimiz haftalarda piyasaya sunduğu iPhone on üç ailesiyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Apple Store Türkiye'nin resmi sitesinde de satışa çıkan ve dört farklı modelden oluşan iPhone on üç ailesinin stoklarının eridiği öğrenildi. Apple Store Türkiye'nin internet sitesine girildiğinde şu anda iPhone on üç mini için bile ileriki tarihler en az bir ay sonraya gün veriliyor. Apple Türkiye iPhone on üç için şimdi satın alan birine beş Kasım on iki Kasım arasını teslim tarihi olarak gösteriyor. Bu tarihlere bakıldığında iPhone on üç ailesi Türkiye stoklarını eritmiş durumda, erimiş durumda.
Ve haberde bakın ara başlık şu. Durum Pro ve Pro Max modelleri için daha kötü. Daha kötü. Neymiş bakalım? iPhone on üç mini ve iPhone on üç modelleri için stok sorunu daha kısa sürede kapatılabilecek gibi göründüğü belirtilse de durumun iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max modelleri için daha kötü olduğu söyleniyor. Apple Türkiye'nin online mağazasından iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max modellerini satın alan kullanıcılar telefonuna on iki Kasım on dokuz Kasım tarihleri arasında kavuşabilecek. Kavuşabilecek. Şimdi bir taraftan diyoruz ki Türkiye'de ekonomi çok kötü diyoruz. Değil mi? Rakamlar onları gösteriyor. İşsizlik patlamış. Peki bu haber ne arkadaşlar? Şimdi beni Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, Avustralya'da, Almanya'da, Fransa'da, İsveç'te, İsviçre'de ve dünyanın daha pek çok noktasından izleyen vatandaşlarımız Türkiye'deki bu durumu nasıl yorumluyor? Türkiye'de yaşayanların bu durumu bir lüks merakı mı, gösteriş mi ya da ayranı yok içmeye mi durumu, anladınız siz? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yine Avrupa'da yaşayan ya da Amerika Birleşik Devletleri'ni, Kanada, Avustralya, dünyanın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki mesela araba çılgınlığına ne diyorsunuz? Araba fiyatları uçmuş olmasına rağmen Türkiye'de araçlar neredeyse herkesin altında son model araçlar var. Bu kadar pahalı olmasına rağmen özellikle pandemi döneminde her şey patladı, arabalar ayrı patladı. Ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Şimdi bakın değerli izleyicilerim, bu haber bize şunu gösteriyor. Ben şimdi fikirlerimi paylaşacağım. Sizin ne düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Lütfen bu videomuzun altına yazarak bizimle paylaşın. Ben bunların hepsini biliyorsunuz tek tek okuyorum. Şimdi arkadaşlar bir tarafta gerçekten ekonomik olarak zor durumda olan insanlarımız var. Bakın Türkiye'deki bankalar dünyanın en çok para kazanan bankaları. Niye? Herkes üç dört kredi kullanıyor. Cebinde üç dört tane kredi kartı var. Herkesin tüketici kredisi var neredeyse. Emekli almış olduğu maaşla geçinemiyor. İşçi almış olduğu maaşla geçinemiyor. Herkes koşarak bankalara gidiyor. Bankaların adeta vatandaş kölesi olmuş durumda. Şimdi diyeceksiniz ki ben Amerika'da yaşıyorum, Almanya'da yaşıyorum, Avustralya'da yaşıyorum. Benim cebimde o kadar kredi kartı yok. Evet, yok. Bu insanları ikiye ayırıyoruz Türkiye'deki. Bir, gerçekten Bu krediyle ya da kredi kartlarıyla dönmeye çalışan, cebinde para olmayan bir şekilde kredi kartlarıyla işte al gülüm ver gülüm, Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'ninkini Ali'ye geçirerek dönmeye çalışanlar var. Kredilerle, onlarla, bunlarla para yok. Bir kısmı da ben onlara diyorum ki olmayan paranın sefasını sürenler diyorum. Cepte para yok, habire çek, kredi kartından çek. Onlara ayrı. Onlara bir şey demiyorum. İnşallah kısa zamanda kartlardan ve kredi kartlarından herkes kurtulur. Ama bir taraftan da arkadaşlar böyle bir tablo var, böyle bir haber var. Bu telefonlar en az Türkiye'de bin beş yüz dolar, yirmi bin lira, yirmi beş bin liraya çıkıyor fiyatları. Modeline göre, bilmem nesine göre değişiyor. Bizim insanlarımızın, ana vatanımızdaki insanlarımızın bu lüks tüketimi bana göre frenlenmeli. Cebinden kredi kartını çıkartan çek diyor. Çek diyor. Peki ödeme? Bankalar onun için çok para kazanıyor. Bakın Türkiye'de bankacılık sistemi sizi sürekli kredi kartı kullanmaya iter. Kullan, kullan, kullan. Kullanırsan hareket olursa puanın yüksek olur. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl? Tam tersi. Eğer çok kredi kartını kullanırsan banka diyor ki bunun zaten parası yok. Çulsuz bu, habire kredi kartını kullanmış. Bunun puanını düşük verin diyor. Yani Türkiye'deki sistemle Amerika'da Birleşik Devletleri'ndeki sistem tam tersi. Farklı. Bana göre Amerika Birleşik Devletleri'ndeki doğru. Türkiye'deki çek, çek, çek. Ay sonunda kredi kartı ekstresi geliyor. Asgari ücretini ödüyor, ödeyemiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de bir yıl içerisinde üç sefer sadece asgari ücretini ödersen kartın kapanıyor. Sonra kredi alıyor, ondan borçlanıyor, bundan borçlanıyor. Arkadaşlar bu telefonun stoklarda erimesinin temel nedenlerinden bir tanesi yüzde ellisi belki cebinde beş kuruş parası olmayan ama sazından, sözünden, bilmem nesinden eksik olmayanlarla ilgili bir şey. Bakın şunu diyebilirsiniz. Sana ne kardeşim? Evet, bana ne? Ama inanın içim acıyor arkadaşlar. Telefon tamam kardeşim, telefon var. İnternete giriyor mu? Giriyor işte. Alo alo konuşuyor musun? Konuşuyorsun. Tamam işte ne yapacaksın yani? Ne yapacağım? Ben böyle bakıyorum hayata. Ben böyle düşünüyorum. Herkes benim gibi düşünmeyebilir. Son model telefon olsun, bilmem ne olsun, o olsun, bu olsun. Sonu yok ki. E bu sene bir şey çıkartıyor. on üç seneye on dört, on beş böyle gidiyor. Bunun sonu yok. Maalesef gençler çıldırmış vaziyette. Tam bir tüketim toplumu haline gelmiş bizim ana vatanımızdaki gençler, çocuklar.
Herkes bankaların kölesi olmuş. Yani benim gördüğüm durum hiç iç açıcı değil. Bu haber aslında gerçekten duyarlı olan herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Bakın, Avrupa'da ya da Amerika'da, Avustralya'da, Kanada'da böyle bir tüketim çılgınlığı bu kadar bizdeki kadar yok. Tamam, adam alıyor, kazanıyor, alıyor falan. Ama kardeşim, Türkiye'de bir kişi bu telefonu alabilmek için altı yedi ay çalışması lazım. Amerika'da adam on gün çalışıyor, beş gün çalışıyor. Neyse işte kazancına göre, işine göre, mesleğine göre alıyor adam. Avrupa'da da öyle. Öyle bir derdi yok ki. E biz de altı ay çalışacaksın ey mübarek. Gece gündüz çalışacaksın. Belki de çoluk çocuğunun rızkını yatıracaksın. Yani cebinde para vardır. Onlara bir şey söylemiyorum. Alsınlar, hakkı tabii ki. Hani beni de yanlış anlamayın. Hani para düşmanı, sermaye düşmanı falan değilim. Param varsa alırsın. O başka bir şey. Ama bankalara bakıyoruz borç bataklığında. Anlatıyoruz, diyoruz bak şu kadar insanın borcu var. Borçlar şöyle, şu işsiz. Kardeşim bu telefonları kim alıyor? Bunları kim alıyor? Kim alıyor? Kim? Tablo kötü. Bataklığa gidiyor arkadaşlar. Bataklığa gidiyorlar. Telefonla bitiyor mu? Bitmiyor ki. Onu busu bilmem nesi falan. Ta-, telefon olsa iyi. Bitmiyor. Çünkü tüketim, insanları tüketime yöneltiyorlar. Her şey üzerinize geliyor. Al, al, al. İnternete giriyorsun. Onu al diyor, bunu al diyor. Kampanya diyor, o diyor. Ya. Mümkün olduğu kadar kendimizi ve ailemizi korursak bu işten mümkün olduğu kadar hafif hasarla atlatabiliyoruz. Siz bu konuyla ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ne düşünüyor? Lütfen bu videonun altına yazın. Bu ve benzeri konuları da gündeme getirmek, bu ve benzeri konuları da gündeme getirmemizi istiyorsanız lütfen onları da yazın. Hangi konuları konuşalım? Bunları da yazın. Bunların hepsini ben tek tek okuyorum. Bunun yanı sıra kanalımıza abone olarak bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Eğer sizler de hala abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı haseten sizlerden rica ediyorum ki daha fazla insana ulaşalım.